Ah, uyanmışsın.
Öyle otururken içim geçmiş. De sen ne yapıyorsun?
Nefis bir çorba yaptım.
Neymiş o?
Sürpriz. Ya kaç gündür adam gibi yemek yemedik. Ben de dedim Serdar Şef'in özel spesiyalitesi kıymalı patates yapayım dedim. Sever misin?
Severim. Tamam o zaman. E ben de sana yardım edeyim.
Buyurun efendim.
Yemek yapmaktan anlıyorsun. Yani elim bayağı yatkınmış.
İster istemez. Hayat şartları zorla o eli yatkınlaştırıyor işte.
Nasıl yani?
Ya ben yıllardır yalnız başına yaşayan bir adamım. Öyle deneme yanılma yöntemiyle orta sınıf bir aşçı oldum diyebilirim.
Ya.
Ya tamam. Dışarıdan da bolca yemek söylüyorum. Ama ev yemeği gibisi olmuyor tabii.
Ya orası öyle tabii. Yani tencere yemeği bir başka.
Bakalım özel tarifimi beğenecek misin?
Bilmem. Yani beğenirim herhalde. Ya tarifini bana da söylersen neden olmasın?
Ee, bayağı da patates soyduk. Bu bize yeter mi herhalde?
Ya yeter yeter. İki kişiyiz sonuçta. Yani çok bile.
Tamam o zaman. Ben de kıymayı kavurayım artık.
E görelim bakalım.
Ne dedin? Kimlik fotokopisi. Başka? Altı tane vesikalık. Tamam tamam, onlar kolay, hallederim bugün. O dediğini muhtardan halletsek olur mu? Hangisinden olduğu fark ediyor mu peki? Tamam, tamam birader, eyvallah. Ya arkadaşımla konuşuyordum da.
Öyle mi?
Evraklar için kimliğine ve altı tane de vesikalığa ihtiyaç varmış.
Tamam. Bir saniye çantamda olacaktı.
Burada altı tane var. Bu da kimliğim.
Ben akşam çok geç kalmam.
Tamam. Tamam.
Ayıp ediyorsun be oğlum ya. Topla kendini.
Ay. Ne yapıyorum ben böyle ya? Ay saçmalama Gonca, toparlan kendine gel. Deminki hareketler neydi öyle? Ay liseli misin kızım sen ya? Ay yok artık daha neler.